Kardeş.
Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün ne yapıyoruz Eray?
Valo keyfi.
Ahmet de var. Ahmet'im benim.
Evet. Hoş buldum.
Hoş ho- hoş geldin de kendine Ahmet'im.
Hoş geldin demedik. Hoş geldin demedik bu arada. Hoş geldin Ahmet.
Ahmet'im kendine hoş geldin de.
Y T'ye diyordum ya. Hoş geldin.
Hoş geldin. <laughs> Hoş buldum Ahmet'im.
Merhaba ben kapıyı.
Nerede kapı?
Ben kapıyı. Reyna.
Kapı meyve suyu değil bu arada arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Haydi bakalım, let's go.
Haha.
Haha, ince espriyi anladı kral. Oh!
<laughs> Amcık.
Oh! Altıma sıçtım. Lan Jet, onu E'yi erken atıp vursan alırdın.
What the fuck?
Ayakta kalan son oyuncu.
Canla kendini hocam.
Karanfil kokuyor
Sol sol Eray.
Ya
Ahmet sol kolunu.
cigaramcı.
sol mağara geldi ya.
Kulak yok mu oğlum sende?
Şarkı söyle.
Arkadaşlarımın sesinden duyamam ki.
Rakip kendinde görüyor.
Biraz.
Şarkı söyleyeyim mi?
Ama kalpleri başka şeyler
Karanfil kokuyor cigaramcı.
Ahmet rank bu ha. Rank bu artık.
Ne?
Rankı da siklemiyoruz da.
Artık kazanalım kazanalım.
Harbiden ha. Size her girdiğim maç şey defeat.
Savaşmayı gerekirse seçerim.
Mert abi gel.
C'de düşman görüldü.
yetmiş beş.
Dolduruyorum.
Uh Ahmet çok iyi yerdesin.
Dolduruyorum.
Yapma, bırak. Öyle dur.
Silah var.
Üstüme geldi lan adam.
Öldürme be.
Spike ortada düştü.
Kafasına vuruyordum tam.
Dal dal. Jet dalam.
Yok edildi.
Helal Ahmet.
Sakın can versen kendine.
Rakip öldürüldü.
Aferin.
Sage. Alttan geliyor seç. Girme girme girme.
Bir düşman kaldı.
Burada burada. Dal amına koyayım Ahmet, vur.
Son otuz saniye. Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramadım lan. Altın bir zahmet arası var.
Vur vur. beş canım var.
Nasıl?
Ha ha.
Kanka bu oynayışlar ne?
Amına sik gibi oynadınız.
Biz ne yap? Biz nereye düştük ya?
Oğlum A'ya gidecektiniz. O sırada can gelecekti Sage'e, Jet'e de can atacaktı.
Sus.
Sizin oynayışınızı sikeyim.
Reyna, sen bir tarafa al, ben de ötekini. Beş saniye değil.
Abi Spectre atsana.
Gel atayım.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Hmm.
Toplu oynayalım bence. C'ye mi gidelim?
A A.
Ben sniper bakacağım. C'de sniper bakacağım. Sade olsun, sade, sade olsun. Sade olsun.
Dal dal dal. Kur hocam.
Kör oldum amına. Körken vurdum, geri zekalı vuramadım da.
Sade olsun. Sade istiyorum.
Kollu olsun.
Jet sen oraya bak, ben buraya bakayım.
Orospu evladı arkaladı ya. İki tane iki arka var.
Sage sen de şuraya bak.
Arka seksen dört.
Hadi eyvallah.
Arka geliyor. seksen dört yedi.
Yardım et Mert, orada yok kimse.
Uf, kafama attı lan bildiğin.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hop yukarı.
Abi alırsın ya.
Yakar.
Anam.
Abi kendini gör. Ne?
Amın evladı kör attı.
Ha patladı.
Helal helal.
O kör sayesinde bak şu an kazandım. Bu demek oluyor ki Allahu Teala her şeye bir anlam yüklemiştir.
Amın oğlu kör.
Evet, canlanalım.
Allah her şeyi biliyor ve her şeyde bir hayır vardır.
Abi vandal atsana abi.
Gel.
Abi vandal değil.
Teçhizat lazım.
C oynasak nasıl olur?
Olmaz.
Pompalarlar mı C'de bize?
Pompalarlar.
Denesek.
Mid'den C yapak mı? Ya da direkt
Frenzim var. Fren
Siz midden
B yapalım, B B. Ahmet.
Frenzim var. Frenz.
Ahmet buraya duvar atacaksın.
Frenz.
seksen
Frenzim var.
Nereye?
Şuraya bak, işaretledim.
Frenzim var. Frenzim.
Üçünüz beraber misiniz?
Göremiyorum ki haritada.
Evet beraberiz.
Oğlum haritada nasıl göremiyorsun? Kör müsün oğlum?
Gözükmüyor.
Frenzim var. Frenzim var. Frenzim.
Gözlere dikkat.
İso içeride.
A geliyor bu arada.
Hop yukarı.
Sıradaki gelsin.
Kur şuraya.
Dolduruyorum.
Ahmet girmedi ki. Ahmet dışarıda.
Ahmet neredesin oğlum?
Ben giremedim, dışarıda kaldım.
Ya Ahmet!
Ahmet ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Abi ben nasıl gireyim oraya?
Ahmet adam sağındaydı. Niye vurmadın? Lan beni kaldır ya.
Mesaj verildi.
Helal, bekle. At duvar oraya.
Kaç.
Duvar.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ahmet duvarı yere ataydın ya.
Spike ortada düştü.
Kendimi atacaktım değil mi adam?
Ultim var, ultim var.
Bu iş bende.
Al Spike'ı.
Spike bende.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Geri gel.
Açığa kur. E at oraya sola amına koyayım. Heaven'a çık istersen.
Spike yerleştirildi. Gidiyorum.
Alamaz bence ya.
Haydi bak alamaz dediler.
Alamaz kanka.
Körün var, fake'in var.
Gelmez.
Geldi.
Oğlum.
Çık çık.
Bir düşman kaldı.
Dört. Geçit kapandı.
Tamam C at amına koyayım. C at C.
Ultim hazır değil. Yem çıktı.
Aptal.
Tek tabanca.
Helal.
Uy.
Var mı başka ustaya karşı
Bela sonra.
Bela olmadı.
gelecek?
Ben bu arada ben gaza getirmek için demiştim kanka, haberin olsun.
Bela mı derler buna amına koyayım?
Sage bela. Sage kaldırdı ya adamı.
Vandal alsana.
İşte bela mı derler işte, yalandan bela da.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Karanfil kokuyor cigar.
Bu arada ben bunu bela sayarım.
Ben sayarım bu arada.
Hocam bu bela sayılır mı? Sayılır.
Sayılır dayı, sayılır. Niye sayılmaz?
Sayılır oğlum. beş kişi vurduysan beladır.
Sayılır desin, sayılır değil.
Sayılır. Bu bela sayılır diyenler ben.
Bak şimdi en sona bak en sonuna kadar bir daha bak şimdi adam.
Dolduruyorum.
Geberdi.
Operatör bakıyormuş, kaşara bak la. O P'sini çalayım da şimdi anasını sikeyim.
Bende de O P var, C'deyim. Ben C'ye girdim, gelin C'ye. Ahmet ölme, C'ye gel. <coughs> Girdim içerideyim.
Arka amına. Oğlum bu ne bir boktan silah ya.
Ahmet.
Sıfır vurdum am.
Ahmet C'ye gel, C'ye gel. Şey, içerideyim. Aşağı kur, ben operatör bakıyorum.
Ananı sikeyim.
Abi.
yüz on iki.
<clears throat> Ben ne güzel B
Spike ortada düştü.
Tamam Jeko yüz on iki.
oynayacaktım ya. Girerdim be abi.
Jet uç adamın kafasına.
Niye C geldi ya?
Ahmet kanka trip atma. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. Tamam o da yüz on iki zaten.
Mermi bitti am.
<laughs> dokuz mermisi var adamın.
Spike ben.
Kır ya kır. yüz on iki zaten.
Spike'ı yerleştir.
Ben gidiyorum.
Kanka vandal alsaydın ya benden.
Yo O P güzel ya.
Yok yok şey dedim. Pompalı.
Pardon.
Son otuz saniye. Spike yerinde.
Kanka bu save'ler ha bence. yüz on iki canı var ya. Yani yüz on iki de benden.
Parası var ama save'lerse gay oluyor bu arada.
Aha. Double
Ses verdi bak,
Aha geldi.
door, double.
nasıl nasıl duydum?
Hocam pompalıyla uçarsın. Kaç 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 canın az.
Nasıl duydum ama?
O kadar vurmaz amına koyayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ne yaptın?
Abi operatörle alırsın ya.
Kazanamaz, kazanamaz.
Oye!
Kazanamaz.
Eray operatörle de alamazsan oçsun.
Canavar geliyor.
Buraya gelmiyor, buraya gelmiyor.
Eray Spike'ı tut koş.
Ne zamana koyayım. Lan sonunda kalk.
Tuzağına.
Geldi. Bak üç iki bir.
Aa!
Amına amına evladı.
Operatör gitti.
Kanka
Acayip bir şey diyeceğim.
Almadı.
O P gitti ya.
Biz hep aynı şeyi mi yapıyoruz?
Almadı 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 almadı.
Bir tek bana mı öyle geliyor?
Abi Vandal abi.
Benden gitti benden.
Amına oğlu Spike tutma.
Abi Vandal abi. Abi Vandal.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Benim oyun donuyor ya. Baga baga giriyor.
Amına oğlu Spike tutma.
Ghost var mı beyler? Ay Ghost diyorum, Phantom Phantom.
Teçhizat lazım.
Teçhizat lazım.
Al hocam.
Ne var?
En iyi var.
Eyvallah.
Eyvallah.
Ne demek?
Jet gay gibi oynuyor. Odin'i çekmiş.
Gözlere dikkat.
Nereye abi?
Bay bay.
A'da düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim, yanlış ka kaç kere ultimi açtım. Açarken öldüm.
Lan yüz yirmi.
Spike B'de düştü.
Amına kodumunu. Yok.
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım. Ya siz?
Karanfil kokuyor cigar.
Mert abi sen kur ya Spike.
Ne istiyorsun?
Teçhizat lazım.
Uf, cigara da, cig karanfilli cigara mı varmış?
Vallahi varmış ya. Manuş Baba diyor.
Elenir amına koyayım. Diş ağrısı keser belki.
Teçhizat lazım.
Dişini ağrıyor mu?
Yo.
Yoru silah alır mısın kanka?
Ne?
Eyvallah.
Ben de alıyorum hocam ultiyle.
Hadi biraz hareket. Spike düştü.
Burada uzunda var hocam.
Çok yemek var ya.
Uh altıma sıçtım orospu çocuğu uzunda.
Ultim hazır.
Kanka nasıl vuruyor Ahmet? Nasıl vuruyor oradan? Ben bakmıyor.
Dinle.
Ya Ahmet.
Sırası bende. Kal orada.
Al onu da.
Ayakta kalan son oyun.
Ahmet amını.
Ya annem arıyor ya.
Kanka Ahmet sana güvenerek arkamı dönüyorum oraya.
Bekle.
Bir düşman kaldı.
Çekil.
A F K'yım.
Ananı sikeyim ya.
Ah be.
Çok uzak kaldım ben ya.
Oğlum beraber oynayak.
Sayılar aksini gösterse de hiçbir şey kesin.
Kanka burada Gekko'yu tutar tutacağım derken.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş geldin hocam.
Hızlı ol.
Abi Phantom atsana.
Teçhizat lazım.
Atamadım, boş ver.
Teçhizat lazım.
Beyler A gelin ha. A A Sage. R ne?
Dolduruyorum.
Geliyoruz A'ya. Gel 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 A gel.
Geliyorum ben, midden geleceğim.
İçeride yüz on yedi.
Seyit Can.
Sage ultim var ben.
Geldim geldim geldim.
Gerek var mı ya? Hiçbir şey aldım.
Seyit Canam.
Dikkat.
Ben gelene kadar zaten öldüm ama.
Kanka niye öyle bir şey yaptın?
Hop yukarı.
Şimdi baş...
Ananın amına koyayım. Nereye gitti bu ateş?
Bir düşman kaldı.
Mal amına. Bak bıçak yiyecek şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
seksen.
Spike ortada düştü.
Mermi değişiyor solda değil mi?
Helal.
Helal helal. Body tarayarak.
Eyvallah.
Body elo.
Kanka bir sus, body ile döne.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ben H S atıyorum en azından. Vandal vandal abi.
Lan yürü git, neyse atıyor.
Abi vandal.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Bo bok elo, bok elo.
Peki başka Phantom var mı biraz daha başka?
<laughs>
Aynen öyle.
Aha.
Abi bak abi.
Lan!
Görevin daha bitmedi.
Bokelo'nun sahibi benim beyler, onu da söyleyeyim.
Kanka!
Bokelo'nun kralı benim.
Ver elomuz nasıl? Bok elo nasıl?
Kanka para yok.
Bokelo'nun kralı benim. Bokcan'dan sonra.
Abi shift. Abi gel gel orada gitme. Double door.
Bitirme bitirme bitirme.
Ahmet bakmadın mı oraya?
Abi son anda gördüm biliyor musun?
Kanka ben sana bak ikinci oldu. İki kere güvendim. İkinde de öldüm ya.
Ahmet güvenme adama, güvenme, kendini yap.
Güvenme harbiden bana güveniyorsun ya.
Tamam gelmiyorum bir daha seninle. Kaldır beni bari, kaldır.
Bir düşman kaldı.
Adamı canlı bizim.
Can var mı?
Can at can.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum Ahmet.
Ee, içerideymiş.
Nerede lan?
Öldü öldü adam önünde. Burada öldü amına koyayım.
Duvar kur hemen.
Duvar kur öne. Öne duvar kur.
Spike yerinde.
Birini kaldırsana.
Duvar kuruldu.
Nerede var adam?
Buraya abi kaldıracağım.
Adam var mı diye bak bir.
Görevin daha bitmedi.
Eyvallah.
Yine ait olduğum yerde.
Geldi. Tamam.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
O, orada o kadar da değil.
Ultim var.
Helal abi.
Helal.
Sigi.
Ödeşmiş olduk. <laughs>
Haydi.
Eyvallah eyvallah. Tamamdır. Affettim.
Biraz fazla.
Takımı bu kadar iyiyken bir şifacıya yapacak pek iş kalmıyor.
Phantom var mı başka?
Abi internetim çok kötü.
Teçhizat lazım.
Phoenix taksana kanka.
Eyvallah.
İnternetin iyi lan, pingin yok.
Teçhizat lazım.
Daha demin beş yüzü.
Ve C'ye gidelim ya bu sefer hiç C'ye gitmedim.
Bir yandan şeye giriyorsun ya. Warp açıksa bir de Discord açıksa internet kastırıyor.
Discord açık.
O kastırıyor biraz.
Gözlerini kapatalım. Titriyecekler.
Koşun hocam.
Gidiyorum.
Bak ya.
Hop yukarı.
Bak ya.
Koruyun beni. Kur duvar.
Spike yerinde.
Bariyer kuruldu.
Reyna ben bakıyorum.
Kuramadım tam seni vuracaktı.
Reyna pikleme.
Sıradaki gelsin.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Kanka piklemeseydim ben.
Bir düşman kaldı.
Bela.
Helal.
Çakma bela iki hocam.
<laughs> Ben Yoru'yu öldürmesem bela açacak.
<laughs>
Bari
Niye öldürüyorsun?
Ya abi ben oraya gittim. Adam şey...
Oğlum buraya ne kadar güçlü çar kanka.
B'ye girelim.
Birini vuruyor neye basıyorsun kaçıyorsun amına.
B'ye girelim be.
Ben D J'yi kapatacağım.
Şurada bir tane çerez oluyor. Ben şu çerezi avlayıp geliyorum.
Teçhizat lazım.
B'ye girelim.
Kapa kapa pink giriyor.
Teçhizat lazım.
Kapattım ya. Steam'i de kapat. Oh.
Kör atacağım.
Çekmeseydim onu.
Yakar.
Buraya kadar.
Lan nereden sıktı oç?
Kanka harbi nereden geldi sana değdi mi o?
Neydi? Adam buradan sıktı Eray.
Oradan oraya vuruyor muymuş?
Vuruyormuş demek.
Adam bu nasıl?
Abi.
Sağ.
Ne?
Dikkat.
Kime baksam adam öldürdü amına.
Gelsenize.
Ama kime?
Bir düşman kaldı.
Abi şu ping'e bak.
Oh.
otuz dokuz.
Ya Val'ın yapıyor bu mal ya.
Kim daha güçlüymüş gördük.
Kanka kronomi senin mi?
Abi benim. Benim fazla ya.
<laughs> Mert kanka YouTube'a video atacağız.
Bu yarının son turu.
iki niye vuruyorsun ikiye?
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Kanka.
Başta ne yazacağım? Mert iki vurdum yazacağım.
Ben bile on iki
Sage kronomi senin mi?
Bak. Oğlum ben videoyu yine unuttum.
vurdum ya.
Yine konuşmayı unuttum.
Kanka tamam bunu atacağım artık, yapacak bir şey yok.
Sage!
At atmış olmaz. Kanka başlık ne biliyor musun?
Kanka kronomi versene.
Cenabet Mert'in günlük.
Feni Phoenix taşımacılık.
<laughs> Amına oğlu Phoenix'i.
Kronomi.
Çok eğleneceğiz.
Hadi biraz hareket.
Spike.
Kaptım Spike'ı.
Ortada düşman var.
Dikkat.
Hay amına sikeyim sen.
Yerde kal.
Ulti de boşa gitti, ikidir ya.
B'ye girdik.
Ne görecekler ki?
<clears throat>
Spike yerinde.
Bir düşman kaldı.
Yakar.
Uh!
Pardon kanka.
Abi.
He?
Şevval abla yattı ya.
Gözlere dikkat.
Şevval abla kim ya?
<laughs> Para bol amına.
Ama işte o zamandan beri duruyor işte.
Biz nerede arıyoruz, adam nerede amına?
Dolduruyorum.
Sonunda kill beyler, sıkıntı yok.
Boşuna yorulmasaydın keşke.
üç dokuz beş.
Helal olsun.
sıfır nokta dokuz K D A.
Taraf değiştiriliyor.
Helal olsun.
Eyvallah.
Ben şimdi
Ateşimin
Bu adam oynuyor.
nereye bağlatayım?
yanında hepsi sönük kalır.
B'ye mi?
<laughs> Ama Elo'da sıkıntı var.
Kim o?
Bok Elo.
Abi ben
<laughs>
E.
B'ye at- atacağım vallahi.
Kanka bak bu kiloda nasıl iş vurmaya başarıyorsun?
Ha, bilmiyorum ki amına.
Adamlar one tap atacak falan diyecek. Bana attığın one tap'leri burada atamıyorsun ya kanka, sana yazıklar olsun ya. O ilk tur.
Niye oynayamıyorum ben kanka?
Kanka bana o ilk ısınma turunda attığın one tap'leri niye atamıyorsun?
Kanka onlar sana özel. Oç görünce dayanamıyorum.
<laughs>
Birlikte.
Abi sen de geliyorsun abicik.
<laughs>
<laughs>
Bariyer.
Lan!
A'da düştü.
Lan! Eray al.
Var.
Mert öldü kaç. <laughs>
Gel Eray abi, Eray abi can var.
Tam buradayım. Neredesin?
Ya B B.
İyileştiriyorum.
Eyvallah.
Allah seni ıslah etsin.
Abi A.
Bence daha.
Kuruyor kuruyor.
Vuruyor mu?
Spike yerleştirildi.
Canımı kes.
Sahtekar öldü. Dolduruyorum.
Kanka biri ense köküme bir koydu.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır.
Hayır.
Bugün otobüste vurduğum enseye benzedi Eray.
<laughs> Harbi mi?
Daha serti, daha serti.
Kanka bir de tam ense köküme vurdu, onu hissettim yani.
<laughs> Ölecek diyor amına koyayım, yere atlayıp.
Ya bir de öldü ya. <laughs>
Olsun dokuz dört lan. Eray dokuz dört lan.
Ölmeden önce en
Hak ed hak ediyorum bence kanka.
İlk defa kazanıyorsun. İlk defa kazanıyorsun.
İlk defa.
Artı beş amına opsiyonel.
Abi Ghost alsana.
<laughs>
Gel atayım.
Teçhizat lazım.
Bak.
üç, üç vurup artı beş almak. <laughs>
<laughs> Bak karanlıkta karanlık aydınlıkta beyaz kardeş. Ahmet sen bilmezsin. Garibansın sen.
Ben garibim ya.
Garibanı zorbalamak gerek değil mi Eray?
Zorbalayacağım hocam. Olmadı be. Böyle olmadı.
Gözlere dikkat.
Oy baba.
Abi kuruyor abi.
Yakar.
Spike yerleştirildi.
Ananı amına.
Solunda.
doksan yedi ya.
Bak aşağı.
Vurmadı.
Helal.
O vurur mu? O vurur mu?
Bir düşman.
Helal. O da aşağıda, sağda.
Zaten
Sağda, orada değil. Ay senin amına.
Ayakta kalan son
Arayışta anca alabildiği
Ya.
Helal be. Sigma Baba Piro.
Helal lan. Helal lan Sigma Baba Piro.
Ne ne ne?
Yapmıyor öyle bir şey.
Hocam bence taşıyorum, söyleyeyim.
Sigma Baba Piro.
Taşıyorum. Siz beni hak etmiyorsunuz.
<laughs> Kanka yok ne paslanması, biz kötü adam mı diyor bize.
Abi Spectre at abi.
Teçhizat lazım.
Eray biz kanka üst düzeyiz.
Kanka bak ben sana dediğim önceki ilk olaya geldik.
Sen biraz alsın da.
Jet kaldırayım mı seni
Ben senden üstüm.
<laughs> Ya sen.
Sigma Baba Piro ile Ahmet de senden üst.
Ya siktir.
Hocam ben C'ye gelirim. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Böyle hmm, Amınoğlu Phoenix istiyorsanız daha. Bir roundda iki on beş roundda beş kill.
Sage de burada. Can bastı ona.
Dolduruyorum. C'de düşman görüldü.
Bunlar A dönüyor, A dönüyor bunlar ya.
Gözlere
Ben bu ben bu kaçışı tanırım hocam.
Abi seni atacağım köre sıçayım.
Bunlar A dönüyor bak dönüyor ya.
Ultim hazır.
Ya çalma ya.
Dedim bir de ya.
Oy baba.
Altı.
Dikkat.
Buradalar.
Spike yerleştirildi. A'da düşman görüldü. Bir düşman kaldı.
İşte. Dedim bir de ya.
Sal sal ulti doluyor sal.
Dedim bir de ya.
Tam yaralıyım.
Eyvallah.
Eyvallah.
Herkes işi gücü gücü bırakın götüme baksın.
Tamam. Sıkıntı.
Herkes işi gücü bırakın.
Oh oh dur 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 dur. Aa. Ya yürü sana da patlatmadık demeyiz.
Burası iyi güzel de ölüp bitecek kadar da değil. Zaferi alıp eve dönelim.
Bu akşam bana malzeme konusu çıktı hocam.
Uuu, yaşasın.
Kanka sıkıntı.
<laughs> Adam onur duydu lan.
Nereden oynuyoruz?
Ee, Sakarya'da.
Ne?
Nerede? Siktir git, yalan söyleme.
Allah çarpsın. Niye yalan söylüyorsun?
Neresinden?
Erenler. Serdivan.
Ben de Sakarya.
Kanka sen de mi Sakarya? Sen herkes Sakaryalı.
Ben de Ben de Sakaryalıyım kanka.
Ölün ya, Sakaryalılar ölsün.
Sen neredesin?
Şu an çarşıdayım.
İnternet kafede.
İn- hangi internet kafe?
Grand Espor.
Aa, Bahadır.
Lan Gr Grand kötü lan. Grand.
Bahadır Eray Bahadır.
Oğlum A iki niye A?
Bahadır'ın he Bahadır'ın yeni ismi mi?
Yenilenmiş Bahadır he.
Ya.
Gamepoint'in karşısı.
Senin ismin ne kral?
Mert.
Lan ben de Mert.
Mert çok tanıdık isim ya. Çok tanıdık isim ya.
Hadi biraz hareket.
Mert Nuri Yağcı.
He yok soyadın olmadı.
Spike yerleştirildi.
Doğan Çay biliyor musun?
Kanka sen Mustafa Mert Tezcan tanıyor musun?
Biliyorum.
Bir daha söyler misin?
Mustafa Mert Tezcan.
Yok tanımıyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Benim kanka o yüzden zaten.
<laughs>
Hayır.
<laughs>
Kanka bela atıyordum ya.
<laughs>
Bela atıyordum. Abi biraz da oynayın ya. Siz de sohbet ediyorsunuz full ya.
Kaç yaşındasın kanka sen?
Bir düşman kaldı.
yirmi iki.
O üniversite mi iş mi?
Çözün çözün.
İş.
Eray abi box oluyormuş.
Nerede?
Doğan Çay'ı biliyor musun kanka?
Ne, ne dedin?
Odin'le annen yanındayken annene.
Doğan Çay. Şelalesi var.
İşe yarayacağını mı sandın?
Nerede kanka?
Ben biliyorum ya.
G B'ye doğru. Kanka Doğan Çay Mermer'i biliyor musun?
Orayı bilmem.
Son sayı. Kafaları doğru.
Abi Vandal atsana.
Ne iş yapıyorsun?
Mermerciyim kanka.
Oo, iyi yapıyor mu bari işi?
Mert abi Vandal.
Kanka <laughs> mecbur yapıyorum.
Para var mı iyi o işte?
İyi bari.
İsteseydin ya.
Kanka fabrika.
Oo iyi para alıyorsun yani. Harbi sağlam o zaman.
İstedim Ahmet al.
He sen fabrikada eleman olarak ben sandım fabrika sahibisin amına koyayım.
Teçhizat lazım. Eyvallah.
Kanka <laughs> kendi işimiz.
He kendi işiniz tamam sahip yiyor.
Kendi işi.
Tamam tamam.
Mal sahibi oluyor direkt.
Tamam ben doğru anlamışım sonra yanlış anlamışım.
Nerenin mermerini yapıyorsun kanka?
Ne?
Ya bu nasıl boş?
Ne, nerenin mermerini yapıyorsun?
<laughs> Bu nasıl boş bir soru amına?
Kanka bir daha söylesene.
M- Mermer ne çeşidi yapıyorsun? Yani her çeşit.
Her çeşit kanka. Tezgah hariç her şey yani.
Spike A'da düştü.
Mezar yapıyor mu?
Yapıyoruz kanka.
Ah be.
Bir düşman kaldı.
Bize lazım da kanka. on liraya yapabilir misin? Aile aile
Kaç para?
Aynen öyle ya.
mezarlığı. Aile mezarlığı on lira.
on lira fazla kanka.
He. Kanka o kadar var bende ama.
dokuz anlaşalım.
Ya bekliyormuş ya.
O kadar var. Ot- otuzum yok ama beş beş T L daha verebilirim. on beş T L.
Beşli bela. Savunucular kazandı.
Mert abi, Eray abi.
Allah'a emanet.
Hadi siz de.
Bak bak bak.
Allah Allah'a emanet dostum.
Herkes gördü değil mi? Oho.